Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı Bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde sonuç alacaksınız. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşleriniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim bu yazıyı adınızı Doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam, Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim.